Bu videomuzda Galatasaray Futbol Kulübü'nün tarihine ve ilginç bilgilerine bakacağız. Galatasaray'ı kim ve nasıl yarattı? Takımın renkleri ve amblemleri başlangıçtan bugüne nasıl değişti? Tüm bu soruların cevabını merak ediyorsanız videomuzu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Sevgili ve değerli MerHaber izleyicileri, kanala abone olmayı, düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bu tarzda daha fazla içerikler izlemek istiyorsanız videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Galatasaray Futbol Kulübü bir Ekim bin dokuz yüz beşte bugünkü Galatasaray Lisesi'nde kuruldu. Lise yıllarında bir futbol kulübü kurmaktan bahseden Ali Sami Yen, arkadaşlarını çevresinde toplayarak böyle bir takım kurmaya karar verdi. Ali Sami Yen takımın misyonunu belirledi. Misyonun sloganı şöyledir: Amacımız İngilizler gibi bir takım olarak oynamak, renk ve isim sahibi olmak ve Türk olmayan tüm takımları yenmek. Galatasaray Spor Kulübü resmi olarak Refik Cevdet Kalpakçıoğlu'nun eş başkanlığında kuruldu. Takım ilk kurulduğunda oyunların ekonomik sorunlarını çözmek için her hafta tüm oyunculardan birer kuruş toplanırdı. Ali Sami Yen bir futbol organizasyonu yapmakla ilgilendi. Domuz yağı ile temizlenmiş futbol topu hasar gördüğünde Ali Sami Yen ayakkabısının bir parçasını kesip yama yaparak topu yerine oturtmaya çalışırdı. Yani her şey yolunda gitsin diye herkes elini taşın altına koydu. Galatasaray ismi nasıl ortaya çıktı? Kulübün adının başlangıçta Gloria, Zafer veya Odeys, cesaret olduğu düşünülüyordu. Ancak takımın ilk maçında Yunan rakibini iki sıfır yenmesinin ardından seyirciler onları Galatasaray'ı ustaları olarak adlandırdı. Bu nedenle mevcut Galatasaray Kulübü'nün adı da bu şekilde belirlenmeye başlandı. Kulüp ilk kurulduğunda resmi olarak faaliyette değildi. Nedeni ülkenin yasalarıydı. Böylece Galatasaray Spor Kulübü, Osmanlı İmparatorluğu kanunlarına göre kulüpler hakkında bir kanun olmaması nedeniyle bin dokuz yüz beş yılında tescil edilememiştir. Ve ancak bin dokuz yüz on iki yılında Cemiyetler Kanunu'nun kabul edilmesinden sonra Galatasaray Spor Kulübü yasal olarak tescil edilmiştir. Kulüpten ayrılan veya eğitimlerini tamamladıktan sonra ülkelerine dönen kulüp üyeleri, yetkililerin kurucuların isim ve adreslerinin spor kulübü tüzüğüne dahil edilmesini gerektirdiğinden listeden çıkarılmak zorunda kaldı. Kulüpten bahsederken ana sembollerden biri olan amblemi de eklemek gerekir. İlk olarak Galatasaray Spor Kulübü'nün amblemi ağzında futbol topu olan kanatlı bir kartaldı.
Ancak Galatasaray Lisesi öğrencisi Şevki Ege'nin çizdiği bu amblem yeterince ilgi görmemiş ve daha sonra atılmıştır. Bugün kullanılan Galatasaray Spor Kulübü'nün amblemi bin dokuz yüz yirmi üç yılında Galatasaray Lisesi öğrencisi Ayetullah Emin tarafından çizilmiştir. Bu yeni resim geometrik çizgilerin uyumuyla iç içe sarı ve kırmızı G ve S harflerine sahiptir. Ayetullah Emin ve Şinasi'nin çizdiği bu yeni amblem herkes tarafından beğenildi. Böylece bu kompozisyonun resmi olarak bir amblem olarak kabul edilmesi önerildi. Bu öneri alkışlarla onaylandı ve böylece günümüzde kullanılan Galatasaray Spor Kulübü amblemi ortaya çıktı. Burada kullanılan eski alfabenin eski harfleri olan Gain ve Sin, daha sonra Latin alfabesinin kullanılmaya başlanmasıyla yerini G ve S harflerine bırakmıştır. Ayrıca arma, ekibin oluşturulmasından beş yıl sonra geliştirildi. Takımı simgeleyen bir diğer özellik ise renkleridir. Unutulmamalıdır ki Galatasaray'ın renkleri her zaman sarı ve kırmızı olmamıştır. Takımın ilk renkleri kırmızı ve beyazdı. Bu renkler Türk bayrağından ilham alınarak seçilmiştir. Ancak o dönem Galatasaray yönetimi bu renklere şüpheyle yaklaşmış ve renkleri değiştirmişti. Bundan sonra bir süre sarı ve siyah renkler kullanılmıştır. Ancak bu renkler de Galatasaray için kalıcı olmadı. Böylece Galatasaray Spor Kulübü günümüzde kullanılan renkleri yani sarı ve kırmızıyı efsanevi özelliğine dönüştürmüştür. Bu renklerin oluşum hikayesini anlatan Ali Sami Yen, birçok yeri gezdik ve sonunda Fat Yanko'nun Garden Door'daki dükkanına gittik. Orada iki hassas yünlü kumaşa rastladık. Biri kiraz renginde koyu tatlı kırmızıydı. Diğeri ise portakal izleri taşıyan zengin sarıydı. Terzi bu renkli parçaları birbirine ilmekledi. Böylece kırmızı ve sarı bir görüntü ortaya çıktı. Takımımızda parlayan sarı ve kırmızı alevlerin bizi zaferden zafere götüreceğini hayal ettik. Biz yapıyorduk ve gerçekten oldu. Galatasaray UEFA Kupası'nı yenilmeden ve UEFA Şampiyonlar Ligi gruplarından gelerek kazanan tek futbol takımıdır. iki bin yılında FIFA tarafından Milenyum Kupası'na layık görüldü. Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu, dünyanın en iyi futbol kulüplerine ilişkin istatistiksel bir ankette Ağustos iki binin en iyi takımını Galatasaray olarak seçti. Takımın dünya çapında ve Türkiye'de milyonlarca hayranı var.